Nedir Serdar?
Tomografi sonucu gayet iyi çıktı. Kaza şokuyla bilinci kapanmış. Ancak korkulacak bir şey yok. Sabaha kadar müşahede altında tutalım. Sabah çıkabilirsiniz.
Kalırız canım sabaha kadar nedir? Vay olsun da.
Geçmiş olsun Azat.
Sağ olasın.
Amcasının kızıyım. Ama sana eksik demişler. Ben Aslan Beylerin geliniyim. Senin o gidecek başka yerim yok dediğin adamın, Miran Aslan Bey'in nikahlı karısıyım.
Reyhan. İyi misin? Dur kalkma, ne yapıyorsun şimdi?
Telefonu verir misin Azat abi?
Arama yengemlere şimdi, panik yapacaklar.
Miran'ı arayacağım, verir misin ne olur?
Miran'ı arayacaksın ha?
Konuşmam lazım benim. Arayacağım, söyleyecek. Doğru mu? Söyleyecek bana.
Hala mı Reyhan? Ya bu adam senin kalbini söktü yerinden. Bütün Midyat'ı şahit tuttu kendine. Telli duvaklı aldı. Sonra da Midyat'ın ortasına gelinliğinle attı seni. Kendini öldürecektin onun yüzünden. Evinden oldun, ailenden oldun. Ya bu adamın sana kıydığı nikah yalan. Soyadı yalan. Sana olan aşkı yalan. Ama sen diyorsun ki bana doğruyu o söylesin. Bu adamın hangi sözü doğru ki şimdi sana doğruyu söylesin Reyyan? Ağlama boşuna. Hala ona inanmak için onun lafını bekliyorsan ağlama Reyyan.
Bu kadarını yapmış olamaz. Bu kadar yalancı olamaz Miran.
Olamaz ha? Olamaz. Al bak.
Ne bu?
Al kendi gözünle gör. İnanmıyorsun ya.
Şimdi anladın. Yalancı kim?
Gerçekmiş. Gerçekmiş. Ben doğruyum. Gide gide bir söğüde dayandım, dayandım. O söğüdün allarına boyandım, gelin boyandım. O söğüdün allarına boyandım, gelin boyandım. Ben o yâre dağlar kadar güvendim, güvendim. Güvendim, dağlar elime geldi, elime geldi. Güvendim, dağlar elime geldi, elime geldi. Ölem ben, ölem ben, kurban olamazındaki dile ben, gelin dile ben. Ölem ben, ölem ben, kurban olamazındaki dile ben, gelin dile ben. Yüce dağlar size var mı zararım, zararım? Yar yitirdim uğrun uğrun ararım, gelin ararım. Yar yitirdim uğrun uğrun ararım, gelin ararım. Ben o yâri her gelenden sorarım, sorarım. Güvendim dağlar elime geldi, elime geldi. Güvendim dağlar elime geldi, Elime geldi. Ölem ben, ölem ben, kurban olam ağzındaki dile ben, gelin dile ben. Ölem ben, ölem ben, kurban olam ağzındaki dile ben, gelin dile ben. Gide gide bir sözde dayandım, dayandım. O söğüdün allarına boyandım, gelin boyandım. O söğüdün allarına boyandım, gelin boyandım. Ben o yâre dağlar kadar güvendim, güvendim. Güvendim, dağlar elime geldi, elime geldi. Güvendim, dağlar elime geldi, elime geldi. Ölem ben, ölem ben, kurban olam ağzındaki dile ben, gelin dile ben. Ölem ben, ölem ben, kurban olam ağzındaki dile ben, gelin dile ben. Ölem ben, ölem ben, kurban olam ağzındaki dile ben.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.